Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Saftirik Vampirin Günlüğü birinciyi tanıtıyorum. Ezik Prens, Tim Collins'in yazmış olduğu Epsilon tarafından yayınlanan kitap. Bir bakalım içine. Böyle. Başlar falan var işte. Saftirik'te olduğu gibi. Saftirik'le karıştırmayın bunu. Şöyle sayfalar. Şöyle. Dur lan, şurası yırtıkmış. Neyse, kitabım böyle. Fiyatına bir bakalım. Fiyatı diyenler için bakalım. Gördüğünüz gibi 19 lira 50 kuruş. Kitabın yani süper bir kitap. Saftirik'ten daha çok sevebilirsiniz bu kitabı. Yani ben çok sevdim bu kitabı. İkincisini de alacağım. Onun da videosu belki gelir. Bilemiyorum. Öyle işte. Kitapları böyle göstereyim size. Kitapları diyorum, kitabı. Böyle bir video işte bu da. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Daha fazla video gelmesi için beğenin, izleyin ve yorum yapın. Görüşürüz.